Aynen arkadaşlar. Şimdi ben onunla konuşmayı kapattım. Yok yazı çıkıyor, WhatsApp kaydediyor diyor konuşmayı. Evet.
Verdim mi abi?
Şu an arkadaşlar, bu arada arkadaşlar dünyayı ben kurdum. İki katilimiz var dünyada. Bugün arkadaşlar bir el Among Us oynayacağız. Biliyorum uzun zamandır video atmıyorum gene her zamanki gibi. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sadece yorum yazmanız yeterli. Gelsin.
İlk Among Us bölümüne özel 5 like.
Evet arkadaşlar, ilk Among Us bölümü bu. Yani ilk güzel bir oyun çekiyorum. Arkadaşlar yani isterseniz devamını yorumlara yazın istiyoruz diye. Şimdi arkadaşlar siz zaten benim ne olduğumu biliyorsunuz, gördünüz.
Ben Rüzgar abiden şüpheleniyorum.
Ben lan daha oyun yeni başladı bir dakika. <laughs> Bu arada arkadaşlar dediğim gibi ne çok arkadaşlarım. Dediğim gibi biz üçümüz aynı evdeyiz ama bir kişi ayrı başka evde. Ama biz kesinlikle yani birbirlerimizin ekranına bakmıyoruz, görmüyoruz.
İftira atmak yok.
Evet yani biri birini öldürürse mesela o beni öldürdü demeyeceğiz. Şu arkadaşlar siz benim ne olduğunu biliyorsunuz. Ben böyle kısa kısa görevlerimi yapayım. Bitsin şöyle. Aha ne çabuk öldü lan biri.
Ben biliyorum ama söylemem.
Arkadaşlar aramızdan biri de olabilir.
O.
Ben buradan ateşin ekranını...
Rüzgar ölmüş lan.
Oha!
Mikrofonu açsana bir Allah aşkına.
Arkadaşlar Rüzgar ölmüş. Dur hemen onu bir arayayım tekrar. Arkadaşlar ben
Ay kime oy verdiğimi söyleyeyim mi?
Hayır öyle bir şey yok.
onu tekrar arayacağım.
Saklanacağım da ekran dondu. Dur ben onu tekrar arayayım. Şurada görüyorsunuz kimler var zaten.
Abi iki el yapalım ya. Çok sıkıcı olur bir el. İki el.
Şuradan onu arayayım da ben. Arayın çalıyor. Alo. Kanka ölmüşsün. Tamam kanka sen şimdi söylemiyorsun kime verdiğimizi. Kapat telefonu. Kanka kapanmıyor. Tamam. Arkadaşlar ben skip geçiyorum şu an.
Abi Rüzgar'ı öldürdüğüne garanti verdiğim Taylan zaten en yakın arkadaşıdır belki de %100 Taylan.
Arkadaşlar ben skip verdim.
Sadece düşüncem arkadaşlar. İftira demek istemiyorum.
Biz arkadaşlar şu an ateşle karşı karşıyayız.
Arkadaşlar no.
Böyle bana bakarak bir gülüyor ama yani bilmiyorum, böyle bir gülüşü var.
Niye skip verdin o zaman? Tabii.
Bilmiyorum, daha emin değilim ki.
Hı hı.
Kırmızılı bir vermedi oyunu ya. Arkadaşlar şu an ateş elendi. %100. Aa, ateş değilmiş.
Kapak yapıyorum şu an, kapak.
Ateş elendi arkadaşlar.
Geri zekalılar, ben değilim.
Rüzgar arıyor. Ne oldu? Tamam bekle, ben seni alırım sonra. Hadi görüşürüz. Kapat kanka.
Oğlum ben değilim. Yürü.
Kapat.
Taylan.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu videomuz böyle birazcık karman çorman bir video oldu. Ama inşallah diğer videolarımızda daha şey olacak. Bu arada arkadaşlar ateş elendi. Aramızdan bir kişi elendi. Rüzgar zaten ölmüştü.
Beni de oyun attı.
Sadece şu anlık Zühre ile ben kaldık.
Abi garanti veriyorum. Bak sadece düşüncem.
Yani şey olarak arkadaşlar aramızdaki dörtlü grup olarak Zühre ile ben kaldık oyunda.
Vallahi ben Taylan'dan şüphelendim. Değil.
Aa, kazandık mı kaybettik mi? Aa, kazandık arkadaşlar.
Neydin? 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 Imposter mıydın?
Yemin ederim değilim bak.
Aa vallahi sen miydin lan?
Hayır bak.
Ha, vallahi <laughs>
Arkadaşlar biz oyunu kazandık da. Neyse
Ya oyundan attı.
Dur ben oluşturayım. Ben oluşturdum.
bu çok kısa sürdü arkadaşlar. Bir bölüm daha çekelim.
Oyundan attı.
Ben diğer bölümü de açayım o zaman görüşürüz.
Oyundan attı. Oyun. Abi senden şüphelendim.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Ne alaka lan, oyun başlamadı.
Lan. Arkadaşlar şimdi bir devam ediyoruz. Bu son bir kere daha oynayacağız. Yani yine aynı karakterler. Gene aynı kişiyiz. 4 kişiyiz. Aynı kişiler.
Ben morum artık.
Aynı ama ateş mor oldu.
Ben bu kostümü seviyorum ya. Bal kabak.
Aynı kişiyiz gene arkadaşlar. Bir değişiklik yok fazla. Başlatıyorum. 9 kişiyiz.
Hadi bakalım.
Başlatmasın.
Hadi bakalım. Katil kim oynayacak? Katil.
Bak aramızdan birisi ölürse diye bir teklif vermeyecek.
Oo, lan bir girip çıkmayın.
Ben öldüm. Sadece onu diyecek. Ben öldüm. Söylemeyeceksiniz. Böyle çok belli ediyor aramızdan birisinin olduğunu.
Tamam, sessiz olun, sessiz. Arkadaşlar şimdi siz benim ne olduğumu göreceksiniz. Arkadaşlar benim ne olduğumu görüyorsunuz. Gene impostor olamadım.
<sighs> Neyse bir şey demiyorum ben. Aa, burada görevim yokmuş. Arkadaşlar ben görevimi yapıyorum. İzliyorsunuz zaten.
Ya yürü git Taylan sensin.
Devamını istiyorsanız devam bak arkadaşlar, devamını istiyorsanız belirtme şekliniz iki kere var.
Abi.
Yani isterseniz beğenin, isterseniz yorum yapın. Size kalmış.
Ya tam bak.
Ne çabuk öldü biri. Bunlar aralarında fısıldıyor da neyse.
Şaka şaka.
Birileri yeşil meşil yazıyor.
Emin misin Züre? Taylan değil.
Hayır.
Ok yazalım biz de. Ok yazdım şöyle.
Neyse tamam ben
Ben Rüzgar abiden şüpheleniyorum.
Arkadaşlar yeşile verelim. Herkes yeşile verdi. Herhalde.
King Kong. Arınmış bir de Brawl Stars'ta ismi şey ya, King Kong ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada